Umarım her şey yolunda gider. Britney, hadi kontrol edelim. Döküyoruz sıvıları. Vay canına. Bunu gördün mü? İşe yaradı. Oley. Şimdi şekerlerimiz var. Hadi tadına bakalım. İnanılmaz derecede lezzetli görünüyor. Vay be, çok lezzetli. Ne oluyor? Aa, kıyafetlerimiz değişti ama bu ne demek? Kızlar, yeni 24 saat aynı renkte yiyecekler meydan okumuna düştünüz. 1, 2, 3 ve açıyorum. Hayır, ben açıyorum. Tamam, öyle olsun. Vay canına. Çok ilginç bir şey. Ay, acıttı. Ha, şeker seni burada mı? Bu çok komik. Hayır, komik bir şey değil. Hadi şimdi şaka yapacağım Britney'e. Hey, Jolie, kes şunu, yapma. Yeter, tamam öyle olsun. Savaşmak istiyorsan hadi. Kızlar, bence şeker yemelisiniz. Kavga etmemelisiniz. Hadi Julie, lezzetinin tadına bak. Tamam, öyle olsun. Vay canına, siyah lollipop çok havalı. Ah, çok lezzetli. Britney, denemek ister misin? Tabii, seve seve. Ha? Ay, yine yuttu. Ne? Ne tür bir pislik bu? Ayakkabı mı? Tamam, hadi bak sende ne var? Vay canına, pembe tik-tak ne kadar lezzetli. Nefis. Harika bir fikrim var. Bir numara ister misiniz? Bir dakika bekleyin. İşte burada. Artık tüm şekerleri ağzıma yakalayabilirim. Ham, ham, ham. Vay be, uçan şekerler. Denemek istiyorum. Hoşuma gitti. Hadi son kalan şekerleri yiyeceğim ve bitirelim. Ben başlayabilir miyim? Oley, açıyoruz. Nefis, harika. Denemek için sabırsızlanıyorum. Açıyoruz. Çıkarıyoruz. Vay be, ne kadar eğlenceli. Vay canına. Bu çok lezzetli. Ben de istiyorum ya. İnan bana bu süperdi. Hoşuma gitti. Sende ne var Jolie? Hadi bakalım. Vay be, bu ne böyle? Siyah noodle. Bu çok eğlenceli. Seve seve tadına bakacağım.
Ne kadar lezzetli. Ay, ama aslında çok acıymış. Aa, ne oluyor? Aa, hayır. Anladım. Bu çok acı noodle'mış. Julie hadi dayan. Anneciğim yardım edin. Ah, evet, çok daha iyi oldum. Julie nasılsın? Çok korktum. Endişelenme, her şey süper. İster misin? Hayır, teşekkürler. Of ya. Ah, tabii ya. Britney, bana şekerini ödünç versene lütfen. Teşekkürler. Bu arada harika bir fikrim var. Senin şekerini kullanmak ve noodle'ımla birleştirmek istiyorum. Küçük karelerden büyük bir tane yapıyoruz. Oraya koyuyoruz noodle'ı ve sonra ise böyle sarıyoruz. İşte bu kadar. Ben de böyle bir sarma oldu. Ne dersin? İlginç kokuyor. Hadi tadına bakalım. Vay canına, çok lezzetli. Havalı bir fikirmiş Jolie. Ben seninkini açacağım. Ben de seninkini. Vay be, bende siyah Hubba Bubba var. Bende ise çilekli poke çubukları. Harika. Hadi başlayalım. Seve seve. Vay be. Ne kadar iştah açıcı ve çok lezzetli kokuyor. Ah, nefis. Bu arada poke çubukları sadece yemekle kalmaz, aynı zamanda onlarla da oynayabilirim. Ham ham ham. Bu çok eğlenceli ve lezzetli. Of, ama maalesef bitti. Ama şimdi benim sıram. Hiçbir zaman siyah Hubba Bubba görmemiştim daha önce. Britney baksana, çok havalı değil mi? Ve şimdi ise tadına bakalım. Vay be, bu çok lezzetli. Ve şimdi baloncuk şişirelim. Of ya, olmadı. <laughs> Julie baloncuk şişiremiyor. Tamam tamam, sustum. İşte öyle, sus, başaracağım. Biraz daha deneyelim. Şimdi bir dakika. Of ya, gülme söyledim. Bu kez başaracağım. Vay be. Ay Julie fazla büyük oldu. Ha, tabii ya, bir fikrim var. Şimdi onu deleceğim. Ay iğrenç. Aynen öyle, berbat. Neden yaptın onu? Bilmiyordum, eğlenceli olduğunu sandım. Britney, hadi değişelim. Hadi. Bakalım. Vay be, pembe rujum var. Bende ise kocaman siyah dudaklar.
Ben başlayacağım. Tamam bakalım. Vay be, bu tatlı ruj. Ne kadar harika görünüyor. Dudaklarımı sürelim. Ve şimdi ise tatlı öpücükler vermeye hazırım. Britney, ilk öpücük sana gönderiliyor. Aha, ne kadar tatlı. Şimdi ise pembe serpinti açıyoruz. Ne kadar güzel parlıyor. İnanılmaz bir şey. Şimdi dudaklarımı tatlı pembe serpintiye indiriyoruz. Ve makyajım çok daha havalı olacak. Ve daha lezzetli. Ah, evet, bayıldım. Nefis. Julie, şimdi sen. Tabii ki. Hadi yeni dudaklarımı deneyelim. Yakıştı değil mi? Benim de şimdi havalı makyajım var. Evet, bununla Cadılar Bayramı'na gidebilirsin. Tamamdır. Şaka yapmayalım. Şimdi tadına bakalım. Bu çok çok lezzetli. Gerçekten sevdim bu meydan okumayı. Ben de öyle. Hadi taş kağıt makasla öğrenelim. Oh, hayır. Evet, ben kazandım. Açıyoruz. Ne? Bu tuvalet kağıdı mı? Ama neden?
What?
Garip. Tatlılar nerede?
What?
Bu kadar mı? Ama tuvalet kağıdına ihtiyacım yok ki.
What?
Aa, işte burada buldum. Bir şeyler var. Bu mini tuvalet ve pembe lollipop. Bu arada çok lezzetli. Ve tuvaletin içinde pembe serpme var. Lollipop'la deneyelim. Evet, gerçekten de öyle. Hoşuma gitti. Lola, şimdi sen. Hadi kaldır kapağı. Tamamdır, bakalım. Vay be, bu kola. Kolaya bayılırım. Tadına bakmak istiyorum. Hey, neden hiçbir şey dökülmüyor? Tuhaf. Hadi ama böyle bir şey olamaz ki. Vay canına, ne kadar kalın. Aa, anladım. Bu ballı jöle. Anladım. Şişeye böyle basmamız gerekiyor. Ne kadar havalı. Dokunması çok hoş. Mümkün olan her şekilde böyle uzatabilirim. Britney, hadi çak. Ay, sanırım yapıştık. Julie, ellerin çok yapışkan. Hadi kopar, çek. Aa, aa.
Aynı anda 3, 2, 1, aç. Havalıydı. Bende Oreo var. Bende ise bir şırınga mı? Tamam, yakından bakmalıyım.
Oh my.
Şırınganın içinde ne var? Sanırım tatlı bir şey. Evet, bu çok tatlı bir şey. Leziz. Şimdi ben bakabilir miyim? Ah, Oreo'ya bayılırım. Ve en çok dolgusunu severim. Ne var? Dur bekle, sen dolguyu yiyemezsin çünkü o siyah değil. Haklısın Britney. Tamam öyle olsun, onu çıkarmalıyız. Tüm dolguyu tabağa koyacağım. Uf ya, çok üzüldüm. Ama neyse, kurabiyenin kendisi de lezzetli. Ah evet, bayılırım çikolataya. Ben de ne yapacağımı biliyorum. Bu dolguya biraz pembe jelimi ekleyeceğim ve o zaman onu yiyebilirim. İşte ne kadar dahi bir fikir. Böyle sıkıyoruz bol bol. Ne? Hayır, bu benim dolgum ama. Şimdi her şeyi karıştırmamız gerekiyor. Bir kaşık alıp karıştırıyoruz iyice. Vay be, ne kadar güzel bir pembe krema oldu. Tadı nefis resmen. Julie kesinlikle denemek istediğini biliyorum ama bu pembe ve benim için. Öyle olsun.